Asit yağmuru, atmosfere karışan bazı zararlı gazların, özellikle kükürt dioksit ve azot oksitler, su buharı ile birleşerek asit oluşturması ve bu asidin yağmur, kar, sis veya kuru parçacıklar halinde yeryüzüne düşmesi olayıdır. Bu gazlar genellikle fosil yakıtların, kömür, petrol, doğalgaz yakılması ve bazı sanayi süreçleri sonucu atmosfere salınır. Buna göre asit yağmurlarını önlemek için verilenlerden hangilerini yapmak uygun olmaz? bir. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını artırmak. Evet, enerji elde edebilmek için yenilenebilir enerji e, kaynaklarını kullanırsak, yani yeşil enerji dediğimiz kaynakları kullanırsak, böylece daha az e, fosil yakıt kullanmış oluruz ve bu gazları atmosfere salınımını azaltmış oluruz. Bu nedenle bu uygundur. Bize uygun olmayanı sormuştu. O nedenle almıyoruz birinci ifadeyi. iki. Bireysel araç kullanımını teşvik etmek. Bireysel değil, toplu taşıma araçlarını kullanımını teşvik edersek böylece e, daha az fosil yakıt e, tüketimine neden olmuş oluruz. Bu nedenle e, bunu yapmamamız gerekir, uygun olmayacaktır. Yani ikinci ifadeyi almamız gerekiyor. üç. Daha az kirletici madde kullanan üretim süreçlerine geçmek. Evet, daha az kirletici madde kullanan üretim süreçlerine geçtiğimizde yine bu gazların atmosfere e, salınımını azaltmış oluruz. Bize uygun olmayan ifade sorulduğu için cevabımız B şıkkıdır.